Asgari ücretin dokuz bin liraya, en düşük emekli maaşının da aynı seviyeye çıkabileceği söyleniyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
E olmayacağı kesin.
Niye ablam olmaz sence?
E olmaz. Onlar yani maaşların en düşüğünü tutuyorlar yani. Olmaz ama zamları yapıyorlar ama maaşlar hiç olsa da yani yeterli olmuyor.
Zam gelirse arkasından bir anlamı kalmaz mı diyorsun?
Kalmaz tabii ki.
Ekonomiyi nasıl görüyorsun ablam?
Vallahi ben kötü görüyorum.
Nasıl düzelir sence? Neden bu durumda?
Onu artık baştakilere sormak lazım.
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunuzu kimden yana kullanırdın?
O bende kalsın.
Peki ablacığım, teşekkür ederim.
Sağ ol, iyi günler.
Sağ olun. Asgari ücretin dokuz bin liraya, en düşük emekli maaşının da aynı seviyeye çıkacağı söyleniyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
E çıksa ne ki? Çıksa da aynı şekilde daha maaşı eline almadan yine bindirimi yapacaklar. Yani yine elinde pul kaldı. Başka bir şey kalmadı.
Anlamı kalmaz mı diyorsun zamlar gelirse?
Yok, hiçbir şey, hiçbir anlamı kalmadı. Elektriğe gelmiş bilmem kaç zam, doğalgaza gelmiş bilmem kaç zam. Yani gariban ölsün kardeşim. Bu ülkede gariban ölsün. Başka bir şey yok.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun abi?
Ben o konulara hiç girmiyorum gülüm.
Peki o zaman son sorumu da sorayım mı sana abi? Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Vallahi A K P vermeyeceğim kesin.
Ama kime vereceğim dedi, kararsız mısın?
Yok, hiçbir kararsızlığım yok.
E, çekinmezsen söyleyebilirsen sevinirim.
E niye çekineceğim? Ben C H P veririm.
Neden C H P diye sorsam abi.
E? Vallahi ben yıllarca ülke M H P'li olduktan oldu. Ülkü ocaklarına gittikten oldu. M H P'lisi de aynı şeyi savunuyor. C H P'lisi de aynı şeyi savunuyor. Sonu vatan, yani vatansa gerisi teferruat kardeş. O sol sol olarak şey yapıyor, o sağ olarak şey yapıyor.
M H P'den vazgeçişinizin nedeni neydi abi?
Boşver.
Peki abim. Teşekkür ederim, iyi günler.
İyi günler.
Ne soracağım?
Asgari ücreti dokuz bin lira olacağı söyleniyor.
Halimiz ortada zaten.
En düşük emekli maaşının da o seviyeye çıkacağı söyleniyor. Ne düşünüyorsun?
Rüyamızda görürüz ancak.
<laughs> Niye öyle dedin abi?
Başımızdakine baksana.
Abim asgari ücretin dokuz bin liraya, en düşük emekli maaşının da o seviyeye çıkabileceği söyleniyor. Ne düşünüyorsun bu konu?
Ben pek tahmin etmiyorum ama
Neden tahmin etmiyorsun abi?
ya şu anda zaten hükümetin bütçesinde para yok. Para olmadığına göre ya tekrar insanların yani her şeyi arttıracak, o şekilde verecek ya da veremeyecek.
Ekonomiyi nasıl görüyorsun abi?
Ekonomik şu anda çok kötü. Yani bütçe alma şansımız hiç yok.
Neden böyle oldu? Neden böyle oldu sence abi?
Mesela biz emekliyiz şu anda. Yani bütçemiz çok zayıf. Bu kadar.
Niye böyle oldu abi sence? Nasıl düzelir?
Düzelme şansı tahmin etmiyorum. Yani anca hükümetin değişmesi lazım. O da bir iki sene içinde anca düzelir.
Peki abicim bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Ben C H P veriyorum ha. C H P'liyim.
Neden C H P diyeyim?
Asıldan beri C H P'liyiz aslında.
O yüzden diyorsun C H P.
Evet, o yüzden.
Peki abicim teşekkür ederim.
İyi günler.
Asgari ücrete zam geleceği söyleniyor. dokuz bin lira seviyelerine çıkacağı söyleniyor. En düşük emekli maaşına da aynı seviyede yükseleceği söyleniyor. Ne düşünüyorsun abi bu konuda?
E peki ben sana şimdi sonucu söylüyorum. Kepçeyle veriyorlar, daha büyük kaşıkla alıyorlar. E yani şimdi dokuz bin lira yaptığında şu anki fiyatları marketi dolaşalım. Bir de dokuz bin lira olduğunda marketlere dolaşalım. E ne anladım ben bu işten?
Zamlar arkasından gelirse diyorsunuz dokuz bin liranın da mı anlamı kalmaz?
E dokuz bin liranın anlamı da kalmayacak kardeşim. Siz şu anda mesela bir şey yapıyoruz, kamera kaydı alıyoruz. Şu anda gidelim BİM'i dolaşalım. Bir de dokuz bin lira olduğunda marketi kamerayla dolaşalım.
Mutlaka farklar olur zaten.
E mutlaka farklar olacak. İstersen dokuz bin liradan on dokuz bin lira olsun. E senin şimdi geriye dönüp baktığında koronadan önceki fiyatlarla şimdiki fiyatlar bir mi?
Değil. Tabii ki de değil.
E o zaman ne anladım ben bu işten?
Aynen öyle. Peki abi ekonomiyi nasıl yorumluyorsun? Nasıl görüyorsun ekonomiyi?
Aslında ekonomi güzel de değer yaratmıyoruz. Hı hı. Şimdi bankadan bir kredi Çekersin. Çektiğin krediyle yatırım yapıp değer yaratıyor musun, yaratmıyor musun? Yoksa onu yiyip içiyor musun? Önemli olan bu.
Geri ödemesi?
E, ha bir de geri ödemesi, yatırım yapmak önemli kardeşim. Yatırım yapmadıktan sonra istediğin kadar para olsun. Hı hı. Cebinde istediğin kadar para olsun, yönetemeyi bilmedikten sonra hiçbir şeyin hükmü yok. Hı hı. Önemli olan ona bir değer katmak. Bir şey üretebiliyor musun? Ne üretiyorsun mesela? Ben mesela şimdi kendime diyorum ki buradan devlet büyüklerime de sesleniyorum. Ev kadınlarına borsa öğretmek lazım. Çünkü Çin'deki e, büyükler kadınlara borsa öğretiyorlar. Yurt dışından para çekiyorlar, dolar çekiyorlar. Bizim kadınlarımız ne yapıyor? Elinde o el işi yok Esra Erol, yok işte İnek Şaban, saçma sapan filmler seyrediyorlar. Abi dolar çeksinler, yatırım.
Borsaya yönlendirelim diyorsun yani.
Borsaya yönlendirelim. Bak mesela ben şu andan Milli Eğitim Bakanlığımıza da sesleniyorum. Çocuklarımıza para nedir? Para ne için yaratılmıştır? Para ne işimize yarar? Bunların eğitimin verilmesini istiyorum. E şimdiki gençlerimize bakıyorum, iPhone diyor, işte ne bileyim herkes tek, teknolojiden bahsediyor ama parayı yönetmeyi bilmiyorlar.
Her şeyin başı para diyorsun galiba.
İhtiyaç mı yoksa gereksinim mi yoksa şey mi? Muhtaç mıyız? Yani önemli olan onu bir ayırt etmemiz lazım. Daha biz parayı nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz ki. E paranın nasıl kullanıldığını bilmezsen e cepten giriyor, bu taraftan çıkıyor. Önemli olan bu.
Peki abi son sorumu da sorayım sana o zaman.
Sor kardeşim.
Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Ben e, şöyle söyleyeyim, AK Parti'den yana kullanırdım. Neden diyeceksin?
Neden?
Neden de şöyle açıklayayım. E şimdi iki gün önce C H P Kılıçdaroğlu diyor ki askerliğini yapmış bir bayan diyor. Ya <laughs> ya güler misin ağlar mısın? Dinledin mi onu?
Yok, dinlemedim.
Dinlemeni tavsiye ederim. Askerliğini yapmış bayan diyor, asgari ücretle çalışıyor diyor, geçinemiyor diyor. E ya bunu söyleyen bir insandan ne beklersin? Vizyon yok ki. Daha hala türbanı ön plan.
O yüzden de diyorsun.
Ya kardeşim şu olayı geçelim. Türban olayını bir kaldıralım. O en sonraki iş.
O yüzden de diyorsun AK Parti.
Ben şu an için AK Parti diyorum. Ha diyorlar ki işte biz daha çok iş yapıyoruz. Abicim yapın. Ben mesela şu anda AK Parti ya da Recep Tayyip Erdoğan diye demiyorum. Sonuçta illaki o da ölümsüz bir insan değil. Ölecek illaki. Önemli olan biz kendi ülkemize ne katıyoruz ona bakalım. Şimdi mesela İHA'ları mesela hiç dile getirmiyorlar. Ya kardeşim bana göre bence büyük bir atılım. Yanlışım var mı?
Doğrusu.
E ya, E, e, düne kadar bizim şu anda mesela TOGG çıkacak, diyorlar ki ya seksen sekiz yüz bin liradan bak.
Bence eksik bile hatta.
Kardeşim sekiz yüz bir milyon olsun. El alemin Mercedes'i iki milyon üç milyon. Benim TOGG'um niye sekiz yüz lira olsun?
Onu da şundan dolayı diyorlar. Vergi ödüyoruz ya. En azından biz üretiyoruz. Bari Ö T V'sini almasın.
Ben Mercedes alacağım ama TOGG'a binerim. En azından yanlışım var mı kardeşim?
Senin tercihin.
Niye el alemin Mercedes'e bineyim ki ya?
Senin tercihin. Senin tercihin. Bir şey diyemez kimse ona.
Ha, yani benim kendi ülkem kazansın, benim kendi ustam kazansın. E yarın bir gün ne olacak? Mesela petrollerde hep onun şarjı çıkacak, ustalar yetişecek. E yine kendi vatandaşım kazanacak.
Senin bakış açına bir şey diyemem ona tabii ki de.
Sonuçta e, hep kendi çocuk, e şimdi mesela yetiş, çırak çırak yetişmiyor diyorlar. Kardeşim niye yetişsin ki? İnsanlar kendi mesela diyorlar ki büyüklerimiz işte bizim şimdiki gelecekten hiç ümidimiz yok. E peki bu gençler kimin evlatları? E senin benim çocuğun, o zaman demek ki sizde bir hata var. Sen çocukları şimdi kınıyorsun da çocukları mesela kale almıyorsun da e o çocukları ben mi yetiştirdim? Sen yetiştirdin.
İğneyi kendimize, çuvaldızını başkasına diyorsun yani.
E yani şimdi sen çocukları küçümsüyorsun ama o çocukları yetiştiren de senin benim benim büyüklerim, babalarımız, annelerimiz. E o zaman siz demek ki bizi doğru yetiştirememişsiniz. Ben ondan buluyorum.
Hatayı diyorsun önce kendilerinde aramaları lazım.
Hata, e tabii ki canım. Sen iyi yetiştiremediysen benim de suçum var.
Aynen öyle.
Şimdiki insan istiyor ki herkes aman oğlum pola kravat olsun, işte mimar mühendis olsun. Kardeşim bu devlete şu sokakta gezen çöpçüleri yapmaya bile ihtiyacımız var. Onlar da ne yapıyor? Bu devlete katkı sunuyorlar. Bir ikincisi devlet büyüklerinden şunu söylüyorum. Diyorlar ki polis evleri, öğretmen evleri. Kardeşim çiftçi evleri niye yok? He? Askeri evleri niye yok?
Asker var.
Yok yok askeri değil.
Lojmanlar var.
Askeri ücretle çalışanlara niye ev yok?
He.
Yani bu ülke sadece emekliler, sadece polisler, sadece öğretmenler mi devlet? Bence şu sokaktakilerin bile evleri olsun o zaman. Bence öğretmen evleri, polis evleri değil de vatandaş evleri olsun. Herkes gitsin. Niye öğretmenle ya da polislerle orayı parantez altına alıp insanları orayı sadece yapıyorsun? Yani bu ülkeye sadece polisler, öğretmenler mi katkı sağlıyor? Çöpçüler de katkı sağlıyor. Herkes, çiftçi de katkı sağlıyor. O zaman çiftçi evleri de olsun. Onlar da gitsin. Bilmiyorum, yanlış.
Ba- değişik bir bakış açısı.
Yanlış mı düşünüyorum kardeşim?
Bakış açısı tabii abi. Bakış açın yani bu senin.
Tarlada çalışıyor, işte kışın gitsin çiftçi evlerinde kalsın. Yok, onlara yok. Neymiş? Öğretmen evi, polis evi. Bana göre yanlış.
O zaman ne yapmak lazımmış abi?
Vatandaş evleri. Vatandaş evleri abi, herkes gitsin. Yani orayı polis eviyle ya da işte ne bileyim öğretmen eviyle sadece sınırlamayalım abi.
Sınırlamayın diyorsunuz.
Vatandaş evleri yapın.
Peki abi çok teşekkür ediyorum sana.
Herkes gitsin. Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için.
Çok sağ olasın. Ne demek?
Allah işiniz gücünüz rast getirsin. Teknolojidir. Köstekli saatiyle vedalaşamayan üstadlar yeni dünya hayatına ayak uyduramayacaktır. Allah'a emanet olun.
Asgari ücretin dokuz bin liraya, en düşük emekli maaşının da o seviyelere çıkacağı söyleniyor. Ne düşünüyorsun abi?
O biraz zordur ben. Onu vermezler abi, vermezler çünkü.
Niye zordur abi?
Ver, verecek güçleri yok yani.
Hı hı. Hı hı.
Çalmaktan verecek güçleri yok.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Abi ekonomi sıfır. Ben bugün pantolon arıyorum. altı yüz bin liradan aşağı bir pantolon yok. Bir gömlek arıyorum. dört yüz bin lira, dört yüz elli bin lira bir gömlek ya. Ben alıyorum iki bin, üç bin dokuz yüz seksen lira emekli maaşı alıyorum bak.
Hı hı.
İstersen telefonumu göstereyim gör.
Yo yo abi doğrudur, ben sana inanırım. Niye inanmayayım sana?
Ha. Şimdi bunlar çalmaktan bir fırsat bulup da millete bakmıyor ki. Bizi vermişler, teslim etmişler dört tane markete. Bir peynir olmuş yüz elli iki yüz bin lira. Bir kilo peynir, bir kilo zeytin olmuş.
Niye böyle oldu abi?
Abi hep çalıyorlar. Çalmasalar yapmazlar ki.
E nasıl düzelecek peki abi bu durum?
Abi düzelmez bu. Düzelmez, böyle gidecek bu. Ancak bir temiz bir ana evladı çıkar. Temiz bir ana evladı, temiz bir süt emmiş bir evlat çıkar. Ancak Türkiye'mizi düzeltir ülkemizi.
Peki abi bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
Abi şu anda kararsızız yani.
Kararsızlığının sebebi nedir abi?
Abi çünkü geçinemiyoruz. Yani geçinebilsek bugün bir kira bir, bir artı bir olmuş beş bin lira, altı bin lira. Soktular Türkiye'ye gelen bir açık kapı gibi gelen geçti, gelen geçti. Gitti bak yüzde doksanı hep yabancı ya. Kira yapmışlar beş altı bin lira. E başka yap.
Çok doğru.
Ha.
O yüzden de diyorsun kararsızlığı mı diyorsun, son güne kadar bekleyeceğim.
Son bekleyeceğim. Başka yapacak bir şey yok.
Peki abim çok teşekkür ediyorum sana.
Heh, ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar abi.
Çok sağ olasın. Sağ olasın. Ama ben asgari ücreti soruyorum.
Soru neydi?
dokuz bin lira olacağı söyleniyor.
Tamam sor.
En düşük emekli maaşı da aynı seviyeye çıkacak diyorlar.
Olsun abi de yani. dokuz bin lira olsa atıyorum şu an hani. Dolmuş parası hani dört liraysa sekiz lira olur yani. Değişen yine bir şey olmaz.
Anlamı kalmayacak mı diyorsun?
Hiçbir anlamı kalmaz abi. Paranın değeri kalmamış artık.
Neden böyle oldu sence? Ya da nasıl düzelir bu ekonomik?
Ya bu soru çok saçma geliyor bana. Niye oldu zaten? Belli zaten abi nasıl oldu.
Nedir işte?
Yani şu anki iktidarın yaptığı saçmalıklardan dolayı böyleyiz.
E nasıl düzelecek?
Hiç bilmiyorum abi. <laughs> Vallahi hiç bilmiyorum.
Düzelme konusunda birazcık şey miyiz? Kafalar karışık mı?
Hiç umudum yok ya. Hiç umudum yok. Şu okulu bitsin zaten çalışmaya gireceğim direkt.
Hı hı.
Çünkü hani bakarız ya, bilmiyorum.
Üniversite yok mu? Artık okumayı bırakıyor musunuz bir kenara?
Aa bak şurada bir arkadaş var. Sırf hani gelecekten bir olmuyor diye adam okulu bıraktı. Niye? Hani ben şu an hani bir üniversiteden mezun olsam da bana adam beş bin lira altı bin lira verecek.
Hı hı.
Şu an çalışsam, kendimi geliştirsem bir işte daha fazla maaş alırım. Ya, ya aynen abi.
Artık okulun önüne de geçti diyorsun. Hayat mücadelesi. Peki bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanır?
Bilmiyorum.
Neden kararsız?
Abi çünkü C H P'ye bakıyorum hani şu <laughs> altılı masam beşli masam diye bir saçmalık var. Kılıçdaroğlu falan diyorlar ya, o adama ben niye oy veririm? O adam ben niye oy veririm?
E başkaları da var.
Muhalefetten yana böyle çok bir beklentim de yok. İktidardan da zaten çoktan bitti. Bilmiyorum abi, boş beleş takılıyoruz.
Peki teşekkür ettim, sağ olasın.
Bir şey mi dedin? Soru soruyorlar abla.
Ha, ekonomiyi soruyorum teyze. Ekonomiyi soruyorum.
Ekonomi çok güzel.
Güzel mi?
Harbi mi?
Oo, bomba bir yer. Baksana bundan daha güzel olur mu?
O, o da doğru diyor ya.
Değil mi teyze? Nereye gidiyorsun şimdi?
İşte gidiyorum dolanayım.
Ha, dolanacaksın.
Ha, evet bakalım.
Fiyatlar nasıl? Bir baktın mı fiyatlara hiç?
Nerede ucuzluk var, nerede yok.
E hani güzelse niye o zaman ucuzluğu arıyorsun teyze?
Abi oğlum nerede güzel be, nerede güzel be. Bak üç yüz lira verdim teşini çıkamadım bir torbayla ya. Nerede güzelleşmiş?
E nasıl düzelecek teyze?
Yok yok kardeşim yok.
Nasıl düzelir sence?
Bilmem. Onlar bilir. Biz nereden bilelim?
Peki bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın?
O, onu da bilmem.
Onda da mı kafalar karışık?
Ha, onda da kafam karışır. Hangisi iyiyse ona.
Peki teyzem, teşekkür ederim o zaman.
Her sağ ol.
Sağ olasın. Eyvallah arkadaşlar.
Bu kadar abi bizden.
Sağ olasın. Asgari ücretin dokuz bin lira olacağı, en düşük emekli maaşının da o seviyeye çıkacağı söyleniyor. Ne düşünüyorsun abi bu konuda?
Olursa çok iyi olur ama tahmin etmiyorum.
Neden tahmin etmiyorsun abi?
Ya bu de, hükümete güvenmiyorum daha doğrusu.
Neden güvenimizi yitirdik diye sorsam sana.
Hep ya işleri güçleri hep yalan. Yalandan başka bir şey yok.
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun abi?
Ya iş, ekonomi batmış sıfır.
E nasıl düzelecek abicim bu durumlar sence?
Valla bu kim gelirse gelsin elli sene düzelmez yani. Düzeltemezler daha doğrusu. Ülke bir enkaz halinde.
O kadar geriye gittik mi abi sence?
Tabii ki evet. <laughs> Nasıl düzeltecekler? Sizi de takip ediyorum sürekli.
Sağ olasın abi. O zaman son sorumu da sorayım.
Allah kolaylık versin.
Bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanmayı tercih ederdin?
Ben H D P'liyim. H D P'ye vereceğim de.
Neden H D P diye sorayım.
Ya H D P bütün ayrım yapmadan bütün Türkiye'de yaşanan insan, insanların hepsinin yani bu Kürtmüş, bu Türkmüş, bu Lazmış, Çerkezmiş ayrım etmeden herkesin hakkını savunduğu için. Demokrat bir parti olduğu için, sosyalist bir parti olduğu için oyumu ona ver, ondan yana kullanıyorum yani. Kürt olup olmaman şart değil. İnsan olmamız önemli.
Peki abicim, çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin, sağ ol.
Çok sağ olun. Asgari ücretin dokuz bin lira, en düşük emekli maaşının da o seviyelere çıkacağı söyleniyor. Ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Siz inanıyor musunuz? <laughs> Siz inanıyorsanız ben de inanıyorum. Yani evet, yani Olmayacak bir şeye eyvallah demek ki.
Niye olmaz abim sence?
Abi bunun hangi birini tuttu ki de şimdi bu şeyi tutsun sözünü? dokuz binde ekonomi kötü.
Ekonomiyi nasıl? Niye böyle oldu abi? Nasıl düzelir sence?
Ya bence bu şey değişirse belki düzelir.
İktidar değişirse diyorsun.
Düzelir. Evet, iktidar değişirse düzelme olabilir.
Olabilir diyorsun. Peki bugün bir seçim olsaydı oyunu kimden yana kullanırdın abi?
Tabii ki muhalefetten yana.
Neden muhalefet?
Abi yirmi yıldır aynı. Değişsin bir de onu deneyelim.
O yüzden de muhalefet.
Denemekte yarar var tabii ki.
Peki abicim çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sağ olun, iyi günler. Tabii ki de abi yayınlanacak YouTube medyali T V.
Yayınlanacak peki. Tamam.
Sağ olasın abi.